Türk askerinin üzerinden uluslararası arenada bir söz vermeye kalkanlar bu sözü en azından kamuoyuyla ne sözü olduğunu paylaşmalı, haklısınız. En azından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir acil oturum düzenlenmeli. İzleyicimiz Hilmi Taşkın da aynı şeyi söylüyor. Muhalefet Afgan göçü ve yaratacağı sorunları görüşmek için meclisi toplantıya çağırsa, acil toplantıya çağırsa olmaz mı diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi tatilde, geçen hafta toplanamayan Cumhurbaşkanlığı kabinesi bu hafta da toplanmadı. Bugünlerde toplanmayacaksa ne zaman toplanacak meclis? Ben de merak ediyorum. Eleştiri getirenler var izlediği görüntülere. Bir insan niye uçağa asılır bilmez mi oradan düşebileceğini ya da eksi 30-35 derece soğukta hayatta kalamayacağını bilmez mi? Niye biner o uçağa diyenler var. Yani sormak kolay, bunu sormak. Nasıl bir psikolojiyle neden kaçtığını anlamak lazım insanların. Bilmeye de bilir, cehalet. Orada havada canlı kalacağını da düşünmüş olabilir. Bir otobüs şasesiyle tekeri arasında iki kaçak göçmen yakalandı. Ha, nihai durakları Türkiye'de olmuyor. Bazen Türkiye üzerinden işte Bulgaristan'a, Yunanistan'a geçmeye çalışanlar oluyor. Sofya İstanbul arasında gidip gelen bir otobüsün tekerine saklanmışlar. Bulgaristan'a bu şekilde gitmeye çalışırlarken yakalandılar. Onu gösterelim.
Yaşamlarını hiçe saydılar. İki tekerlek arasında bir yolculuğa çıktılar. Bir tur otobüsünde, ancak yolcu koltuğunda değil, aracın altında. İki tekerleğin bir şasenin arasında. Son zamanlarda yabancı olmadığımız görüntülerden de aslında kaçak göçmen operasyonlarından biriydi. Sofya'dan İstanbul'a turist getiren otobüs dönüş için yola çıktı. İstanbul'a Edirne arasındaki istasyonda mola verdiği sırada otobüs şoförü aracı inceledi. Aracın altında iki kişiyi fark etti, polise haber verdi. Polis göçmenleri bulundukları yerden çıkardı. Bu anlar cep telefonuyla kaydedildi. İki göçmen sınır dışı edilmek üzere geri gönderme merkezine gönderildi. Göçmenlerin kaçak yolculuklarından geriye bu görüntüler kaldı.
Sahiden Taliban'ın anti-emperyalist bir mücadele yürüttüğünü ve Afganistan'da Amerikan işgali sona erdi diye kutlama yapmamız gerektiğini düşünenler de var değil mi? Taliban'ı kim yarattı? Neye hizmet etti? IŞİD'i, El-Kaide'yi kim, hangi planlar için yarattı ve destekledi? Bunu düşünmeden konuşmak boş. Bakmayın.
Anti-emperyalist mücadele veriyormuş Taliban. Öyle söyleyen de var. Belki öyle söylemek işlerine geldiği için söylüyorlar, bilmem. Neredesin büyük insanlık diye soranlar var. Sesini duyurabilen bir iki Afgan kadın var. Geri kalanları sesini de duyuramıyor dünyaya. Taliban gelip evde bizi ya köle yapacak ya öldürecek diye bekleyen, endişeyle bekleyen Afgan kadınları var. Biliyoruz. Neredesin büyük insanlık? Afet durumlarında, korkunç afetlerden sonra insanlık birbirinin yardımına koşmayacaksa ne zaman koşar? Doğal afetler, siyasi afetler olabilir. İspanya'dan uçak gelmedi mi yangınımızı söndürmeye? Giderken de çok teşekkür etmedik mi? Rusya'dan uçak kiraladık. Onlara parasını verdik. Rusya'dan kiraladığımız uçaklardan biri hafta sonunda Cuma akşamı Kahramanmaraş'ta orman yangınına müdahale ettiği sırada düşmüştü, hatırlayacaksınız ve 8 mürettebattan kurtulan olmamıştı. Cenazeleri memleketlerine gönderildi. Olay yerinde incelemeler yapıldı. Kara kutuya ulaşıldı. Kara kutu incelenmek üzere Rusya'ya götürülecekmiş.
Kahramanmaraş'ta orman yangınına müdahale ettiği esnada düşmüştü yangın söndürme uçağı. Kazadan kurtulan olmadı. 3'ü Türk, 5'i Rus, 8 kişilik mürettebat hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden pilot Serkan Mirzaoğlu, Orman Mühendisi ve Orman Genel Müdürlüğü temsilcisi Oğuz Avşaraydın ve koordinatör Edip Uzunoğlu'nun cenazeleri memleketlerine gönderildi. Düşen uçakta hayatını kaybeden koordinatör Edip Uzunoğlu'nun cenazesi Adana'da toprağa verildi. Pilot Serkan Mirzaoğlu Elazığ'da son yolculuğuna uğurlandı. Orman Mühendisi ve Orman Genel Müdürlüğü temsilcisi Oğuz Avşaraydın'ın cenazesi memleketi Mersin'de toprağa verildi.
Uçakta bulunan 3'ü Türk, 5'i Rus mürettebat olmak üzere toplam 8 personelimiz hayatını kaybetmiştir. Başta aileler olmak üzere Türk ve Rus milletlerine başsağlığı diliyorum.
Yangın söndürmek üzere Adana'dan Kahramanmaraş'a giden uçağın neden düştüğü henüz bilinmiyor. Ancak enkazda yapılan incelemelerde uçağın kara kutusuna ulaşıldı. İncelenmek üzere Rusya'ya götürülecek. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Yangın felaketlerinin ardından yaşadığımız sel felaketinden de yeni bir acı haber var. Maalesef hayatını kaybedenlerin sayısı artıyor. AFAD'ın az evvel yaptığı açıklamaya göre Batı Karadeniz'de yaşanan sel felaketinde hayatını kaybedenlerin sayısı 74'e yükseldi. 74 can kaybının 62'si Kastamonu'da.
Sel felaketinin yaşandığı bölgeden son notları aktaracağız. Yeniden bölgeye döneceğiz bültenimizin sonunda. Ama yangınlara dair bir itirazı seslendiren, yangınlar sırasında yapılan yayınlara da ceza kesilemeyeceğini söyleyen RTÜK üyesi İlhan Taşçı'nın hukuk mücadelesiyle şimdi devam edelim. Efendim biliyorsunuz oylamanın yapılacağı son toplantıdan dışarı çıkarıldı İlhan Taşçı. Sen oyunun rengini açık ettin diye. Radyo Televizyon Üst Kurulu da yangınlarla ilgili yapılan yayınlara ceza üstüne ceza yazdı. İlhan Taşçı bu işin peşini bırakmıyor. Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanlığı'na dava açtı. O toplantıdan dışarı çıkarılmış olmasına dair dava açtı ve peşini bırakacak gibi de görünmüyor.
Çünkü bir hukuksuz karar var, direnebiliriz.
Radyo Televizyon Üst Kurulu toplantısından çıkarılmıştı. RTÜK Üst Kurulu üyesi İlhan Taşçı, RTÜK Başkanlığı'na dava açtı. Radyo Televizyon Üst Kurulu 6 kanala 17 dosyadan oy çokluğuyla ceza verdi. Aralarında Halk TV de vardı. Kamuoyu cezaların geleceğini bir gün önce İlhan Taşçı'dan öğrendi.
RTÜK tarihi açısından bugün ayıplı, hukuktan yoksun bir karara imza atıldı üst kurul toplantısında. Sansür talimatı içeren yangınları göstermemeleri yönündeki bir metni deşifre etmiştim. Tabii bu ciddi anlamda RTÜK içerisinde, RTÜK yönetiminde ve belli çevrelerde bir rahatsızlık yarattı.
Taşçı, ceza kararlarının verildiği bölümdeki oylamada toplantıdan çıkarıldı. Taşçı, bunun yasa dışı olduğunu söyledi. RTÜK Başkanlığı'na dava açtı. Dava dilekçesinde kurul üyesinin toplantı dışı bırakılması kararının yok hükmünde olduğu ifade edildi. Hakkındaki keyfi yasa dışı rey kararının yürütmesinin durdurulmasını istedi.
Şimdi ekranda da o son dakika gelişmesi maalesef yer almakta. Hayatını kaybedenlerin sayısı 74'e yükseldi. Bir kez daha söyleyeyim, bölgeye döneceğiz. Hidroelektrik santral üzerinden bir polemik devam ettirilmeye çalışılıyor. Bu sel felaketinin tek sebebi değil ama sebeplerinden biri olabileceği söylenen hidroelektrik santraline yakından bakacağız. Bir milletvekilinin görüntülediği